Yemek masasının üstüne oturuyorsun, ondan rahat edemiyordur. İn koltuğa. Olsun, herkesin kendi evi. Hadi götür sen beni. Hadi hay. Gene inadın tuttu, geldin evine. Bak ne zaman istersen söyle, gelip alayım, tamam mı?
Tamam yavrum, tamam.
Hadi görüşürüz. Herkesin kendi evi canım. Bir, iki, üç. Heh, oh, şuradan da.
Oo ne bu, erken dönmüşsün, iki üç hafta gelmezsin diyorduk.
Yok yavrum, kalmam kimsenin evinde. Ben burada kendi evimde rahatım.
Ne vereyim, her zamankinden mi?
Aa, daha sert bir şeyler versen. Benim salak gelin canımı sıktı evden çıkarken de.
Bak dedenlerde öyle yemek seçmek falan yok söyleyeyim ha. Ne varsa onu yiyeceksin. Dedenden de öyle bir şeyler isteme. Ne dersen yapıyorlar zaten. Anlaşıldı mı? Bize ses çıksın ses.
Aa lan kimle gelmiş lan? Aferin aferin.
Hadi sofraya kuzum geldi diye ıspanak yaptım be hadi. Ispanak cırt ya. Yok mu böyle sucuk sosis?
Ama arabada ne konuştuk Aykut yemek konusunda değil mi Aykut'cum?
Evet, arabada ne konuştuk? Ben senin ilk torunun değil miyim dedim.
Yap oğluma sucuk yap yap.
İşte o gagayı burada biraz kapatıyoruz aslancım. Hadi bakayım. Dede bir de benim bu tablet eskidi ya. Eskisi gibi çalışmıyor. Bunun da alacağı yok yenisini.
Niye almıyor kadar tablet? Almayın işte.
Baba zaten almaya gidecektik. Hadi kalkalım da almaya gidelim hadi gel.
Sürekli de annemle tartışıyorlar para mevzusunda. Ne yapıyor? Karı kıza mı yediriyor? Kumar mı oynuyor?
Kumar veriyor kadar tek. Kumar mı?
Hı, hadi.
Bir de ben iki üç gün burada kalayım mı? Bunun bakışı bakış değil bir s**ecek beni.
Nasıl gidiyor bu benim? Sikerim ha.
Çalan lan!
Cümleten mekanımız cennet olsun.
Sağ olasın. Senin nasıl oldu?
Ya dedim arabada müzikli bir videom olsun falan atarım paylaşırım derken tırla kafa kafaya girdik. Sen
de online oyun oynuyordum. Level mevel derken seksen altı saat tuvaleti tutmuşum. En sonunda kalın bağırsak dayanamayınca
bok yoluna gittin yani. Hanımefendi siz?
Instagram'a günde elli tane nargile dumanlı video atmam lazım, tamam mı? Bir süre sonra öksürükler falan başladı. Doktora gittim. O da hayır olsun kısa dönem çıkmış dedi. Anlamadım ben de. İşte ben de altı ay sonra buradayım.
Yok mu lan bir tane düzgünce ölen? Teyze sen yatağında huzurla öldün değil mi?
Yok, benim on yaşında küçük torun var. Babaanne dedi ben YouTuber olacağım. Şunu içiver dedi. Ben de video çekeyim dedi. Sonra buradayım.
Ne içirdi teyze?
Ha, buradan izlettiler. Başlıkta yazıyordu. Babaanneye hidroflorik asit içirme challenge yapmış.
Teyze nasıl torun o?
Öyle deme, on milyon.